Sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. Ben Semih Berke Aydın ya da sizin bildiğiniz ismiyle Fani. Bugün sizlere gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu aktaracağım, paylaşacağım. Konu sosyal medyanın linç kültürü. Bildiğiniz üzere 1 Ağustos itibariyle ilk kitabım, ilk şiir kitabım Fani piyasaya sürüldü. Alanlarınız, okuyanlarınız olmuştur mutlaka. Umarım beğenmiştir okuyanlar. Daha sonrasında bu kitapla alakalı olarak bir röportaj yapıldı benimle. Genç Yazarlar Diyarı sayfasında bir röportaj yapıldı. Yaklaşık 20 kadar soruya cevap verdim ve elimden geldiğince en uygun, en sorunsuz cevaplar vermeye çalıştım. Genel olarak beğenildi bu röportaj. İnsanların yorumları bana bunu gösterdi açıkçası. Çünkü genellikle, hatta tamamen genç yazarlarla, zaten adı üstünde, genç yazarlarla röportaj yapan bir sayfaydı. Ancak gelen bazı yorumlar insanların yazarlık algısında veyahut da bu konuya bakış açısında sorunlar olduğunu hissettirdi bana. Yani öyle ki küfüre, hakarete ve nefret söylemine varan yorumlar gördüm. Yani benim bizzat şahsıma karşı olarak söylendi bunlar. Hatta belli şeylerle itham edildim. Yani şöyle söyleyeyim. Şiir çalma, eser çalma veyahut da hani sen kimsin ki, nesin ki bunu yapıyorsun tarzı ithamlarla karşılaştım. Ve bu bilinçli olarak yapıldı diye düşünüyorum ben. Böyle yapılmadıysa bile yanlış zaten de. Şuna değinmek istiyorum. Böyle hareketler, böyle ithamlar, böyle sözler belki benim kalbimi kırmadı ama başka bir genç yazarın, başka bir genç yazarımızın daha doğrusu kalbini kırabilir. Çünkü bazı insanlar bu konularda daha hassastır. Özellikle iyi yorumlar duymak isterler, motive olmak isterler. Yaptıkları işten sonra ilk başlarda biraz pohpohlanmak veyahut da övülmek isterler. Ancak böyle sözlerle, böyle küfür ve ithamlarla karşılaşırlarsa şevkleri kırılabilir. Yani o insanı sadece yaşına bakarak, yani 19-20'li yaşlarına bakarak yargılamak, aşağılamak, onu bu yaşı yüzünden eleştirmek çok talihsiz bir durum diye düşünüyorum ben. Hani bana adeta hesap soruldu. Yani sen yazarlık ünvanını neye göre kullanıyorsun, kimsin, nesin tarzı ithamlar kullanıldı. Beni çok rahatsız etti. Yani beni tanımadan yapıldığı için aslında rahatsız etti. Çünkü beni tanısa belki çok farklı eleştiriler gelecek. Belki diyecek ki bu yazın yeterince iyi değil, bu açılardan geliştirebilirsin diye bir eleştiri yapılsa ben bunu kullanacağım. Kendim için daha iyi şekilde kullanacağım ve kendimi geliştireceğim. Ancak beni tanımayan, bir eserimi dahi okumamış insanların bu şekilde küfür ve itham kullanması gerçekten beni üzdü.
Yani sosyal medyada bunların bu kadar yaygın olması, bu kadar rahat şekilde yapılması bence çok önemli bir konu. Yani insanların üzerinde fazla durduğunu düşünmüyorum ancak durulmalı. Genç olsun olmasın herkesin hatta şevki kırılabilir bu konuda. Çünkü insanlar aynı değildir. Bazı insan bunu gülüp geçebilir, bazısı ciddiye alabilir, bazısının kalbi kırılabilir, bazısı üzerine düşünebilir. Ben sadece bunu sizinle paylaşmak istedim çünkü böyle durumları siz de gördüğünüzde, yani ulaşabildiğim kitleye aktarıyorum bunu. Siz de gördüğünüzde lütfen önüne geçin. Çünkü insanlar bir şey yapmaya çalışıyorlar. İnsanlar yazarlık mesela önemli bir konu, önemli bir yetenek bence. Çünkü düşünüyorsun, üretiyorsun, mesai harcıyorsun, ilham alıyorsun, ilham veriyorsun insanlara, duygularına dokunuyorsun ve bunu çok severek yapıyorsun. Ve bir karşılık beklemeden, mesela şahsen ben bu kitaptan herhangi bir maddi veya büyük bir beklentiyle yapmıyorum bunu. Sadece gerçekten şiir yazmayı çok sevdiğim için yapıyorum. Tabii ki başka türlerde de yazıyorum ama şiir tutkusu ile yola çıktığım bir kitap oldu bu. Yani tamamen şiir kitabı olarak yayınladım. O yüzden de benim için çok önemli bir kitap bu. Zaten ilk kitabım olduğu için daha da önemli. O yüzden beni çok üzdü bu durum. Yani insanların bu kadar rahat küfür ve itham kullanması, o yazara karşı bu kadar saygısızca bir tavır alması beni çok üzdü. Dilerim böyle bir şey bir daha yaşanmaz. Siz de böyle şeyler gördüğünüz zaman gerekli üslupla gerekli müdahaleyi yapın lütfen. Çünkü bunların yaşanmaması gerekiyor. Eleştiriye açık olmalıyız. Evet, kabul ediyorum. Ben de öyleyim. Eleştiriye açık olmalıyız. Ancak doğru üslupla ve doğru şekillerle. Yani kimse kimseye hakaret edemez. Böyle bir durum söz konusu bile değil. Dilerim bunu ne ben ne de başkaları yaşamaz. Siz de ve bu durumun önüne geçin. Bu durumu yaşarsanız gerekli şeyleri yapın. Çünkü bunlar çok hassas konular. Sosyal medyada insanlar bunu çok cesur şekillerde yapıyorlar. Dilerim bir daha yaşanmaz. Kitabımı halen seviyorum. Yaptıklarımı halen seviyorum. Yazmaya da devam edeceğim. İnsanları etkileyebildiğim kadar etkilemeye devam edeceğim. Dilerim daha nice kitaplar çıkaracağım diye umuyorum. Ancak bunları gördükçe de tabii ki bahsetmeden duramadım. Yani bunu size anlatmak istedim özellikle. Çünkü kendim yaşadım ve deneyimledim bu durumu. Bir daha yaşanmamasını temenni ediyorum. Sizlere iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın ve beni okumaya devam edin.